Mutfağımdan Yemek Tarifleri YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Sizinle ilk kez bu videoda karşılaşıyorsak ben Kübra. Kanalımda lezzetli, az malzemeli ve pratik tarifler paylaşıyorum. Bugünkü tarifim yine çok az malzemeli ve lezzetli bir tarif. Şu soğuk günlerde içinizi ısıtacak lezzetli bir çorba paylaşacağım bugün sizinle. Malzemelerimiz çok az ve her evde olan malzemeler. Sizi çok fazla bekletmeden hemen tarifimi uygulamaya başlıyorum. Lezzetli çorba tariflerinden hoşlanan arkadaşlarınızla videomu paylaşabilirsiniz. İlk olarak tencereme 3-4 yemek kaşığı kadar sıvı yağ alıyorum. Sıvı yağımın üzerine şöyle bir küçük çay bardağı tel şehriyemi ilave ediyorum ve tel şehriyemin rengi dönünceye kadar sıvı yağda birkaç dakika kavuruyorum. Dakikalar içerisinde yapabileceğiniz çok lezzetli bir çorba tarifi. Benim sık sık yaptığım başucu tariflerimden bir tanesi. Tel şehriyelerim altın rengini aldı. Şimdi şehriyelerimin üzerine şöyle bir yemek kaşığı salçamı ilave edeceğim ve salçamla da biraz kavuracağım. Videomu buraya kadar izleyen kıymetli izleyicilerimden yorum ve beğeni bekliyorum. Bu lezzetli çorbayı arkadaşlarınızla paylaşıp onların size yapmasını sağlayabilirsiniz. Salçamı da güzelce kavurduktan sonra diğer malzemem olan sarımsağımı güzelce ezeceğim ve çorbama ilave edeceğim. Bu esnada artık çorbamızın altını kısıyoruz. Şöyle 3 diş sarımsağımı çorbama ilave ediyorum ve kavurmaya devam ediyorum. Kavrulmuş malzemelerimin üzerine 6 su bardağı sıcak suyumu ilave ediyorum ve biraz karıştırıp tenceremin kapağını kapatacağım. Şehriyelerimin yumuşamasını bekleyeceğim. 5 dakikada şehriyelerim yumuşayacaktır. Şehriyelerim yumuşadıktan sonra da biz de çorbamızın terbiyesini yapacağız. Çorbamızın suyu kaynadıktan sonra altını kısık bir şekilde şehriyelerimizin yumuşamasını bekleyebiliriz. Çorbamız bir yandan kaynarken biz de çorbamızın terbiyesini hazırlayacağız. Burada 4 yemek kaşığı yoğurdum var. 2 yemek kaşığı unum var. Ve terbiyeli çorbaların olmazsa olmazı bir tane de yumurtamın sarısı var. Güzelce terbiyemi hiç pürüz kalmayıncaya kadar karıştıracağım.
Terbiyemizi çırparken unların topak topak kalmamasına mutlaka dikkat edelim. Terbiyemi yeterince çırptım. Gördüğünüz gibi tamamen pürüzsüz bir kıvam aldım. Şimdi tel şehriyelerimin yumuşamasını bekliyorum. Evet arkadaşlar, tel şehriyelerimiz yaklaşık 5 dakika sonra yumuşadı. Şimdi terbiyemle çorbamı buluşturma zamanı geldi. Şöyle terbiyemi ılıklaştırmak için çorbamdan 2 kepçe kadar alıyorum ve sonrasında da bildiğiniz klasik terbiyeli çorbalar gibi tüm malzemeleri birbiriyle buluşturacağım. Şu şekilde kasemdeki yoğurtlarımla çorbamı karıştırıyorum. Terbiyem çorbamla tamamen ılıklaştıktan sonra tüm malzemeleri birbiriyle buluşturacağız. Bu şekilde terbiyeyi ılıklaştırmak çok önemli. Çünkü terbiyede biliyorsunuz yumurta var. Yumurtanın çorbamızın içerisinde aniden pişmemesi için bu işlemi yapmamız gerekiyor. Terbiyemi ılıklaştırdım. Şimdi çorbama döküyorum. Sonrasında da hızlı bir şekilde karıştıracağım. Evet, nefis çorbamız hazırlandı. Bu esnada eğer size kıvamı koyu gelirse su eklemesi yapabilirsiniz. Bu çorbayı tavuk ya da et suyuyla da yaparsanız yine çok lezzetli oluyor. Fakat benim buzluğumda ikisi de kalmamıştı. Normal suyla yaptım. Bu şekilde de yine çok lezzetli olacaktır. Terbiyesiyle buluşturmuş olduğum çorbam kaynadı. Şimdi altını kısacağız ve birkaç dakika daha bu şekilde kaynamasını bekleyeceğiz. Bir yandan da ben tereyağıyla beraber baharatlarımı biraz pişirip çorbamla buluşturacağım. Çorbama lezzet versin diye şöyle bir yemek kaşığı tereyağı ilave ediyorum. Tereyağım eridi. Şimdi baharatlarımı ekliyorum. Nane, toz kırmızı biber, pul kırmızı biber, karabiber ve tabii ki tuz kullandım. Çorbamız yoğurtlu bir çorba olduğu için tuzunu en son ekliyoruz baharatlarıyla beraber ve baharatlarımızı çok fazla yakmadan çorbamıza buluşturacağız. Baharatlarımla buluşturmak için yine çorbamdan şöyle bir kaşık kadar alıyorum. Tavamın dibinde kalsın istemiyorum.
Ve sonrasında tavamın içerisindeki baharatları güzelce çorbama ilave ediyorum. Burada baharatları ne kadar kullanacağınız tamamen sizin damak tadınıza bağlı. Ben çok fazla acı sevmediğim için hepsinden birer çay kaşığı kullandım. Fakat naneden 2 çay kaşığı kullandım. Siz de bu ölçülerle yapabilirsiniz. Çorbamın kıvamı gayet iyi. Ben koyu kıvamlı çorbaları seviyorum. Bu esnada siz daha duru bir çorba elde etmek istiyorsanız tabii ki bir su bardağı kadar sıcak su çorbanıza ilave edebilirsiniz. Çorbam biraz dinlendikten sonra servisini yapıp lezzetini size dilim döndüğünce anlatacağım. Tarifimi buraya kadar izleyen kıymetli dostlarımdan yorum ve beğeni bekliyorum. Kanalıma yapacağınız her yorum ya da beğeni benim size çok daha güzel tarifler ulaştırmamı sağlayacak. Çorbamı lezzeti otursun diye 10 dakika kadar dinlendirdim. Gördüğünüz gibi kıvamı, koyuluğu gayet ideal. Çok doyurucu ve besleyici bir çorba. Şimdi kaseme alacağım ve tadımını yapacağım. Soğuk kış günlerinde içinizi ısıtacak lezzetli bir çorba tarifi oldu. Bugünlük de bir tarifin daha sonuna geldik. Yarın başka lezzetli bir tarifte görüşmek üzere. Bu lezzetli çorbayı mutlaka denemenizi ısrarla tavsiye ediyorum. Bir kere yaptıktan sonra akşam yemeği menülerinizden eksik etmeyeceğinize eminim. Bugünlük de bir tarifin daha sonuna geldik. Yarın başka lezzetli bir tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın, Allah'a emanet olun.